Ankara'dan çıktın başın selamet, Gerede yolunda koptu kıyamet. Çoluk çocukların Türk milletine emanet. Rahmet olsun sana Adnan Kahveci. Türk siyasetine damganı vurdun, yapılacak çok şey vardı dundurdun. Seçim sandığında rekorlar kırdın. Rahmet olsun sana Adnan Kahveci. Kara haber geldi, gözümüz doldu. Senden sonra Turgut Özal da öldü. Türkiye'de açan çiçekler soldu. Rahmet olsun sana Adnan Kahveci. Bu destanı millet bekleyir benden, bu kadar yanmazdık elsan ecelden. Rahmet olsun sana Adnan Kahveci.